Arkadaşlar günaydın. Hepinizin bildiğiniz üzere dün akşam İstanbul'da İsrail Konsolosluğu önünde protesto gösterileri yapıldı ve burada bir kişi öldü ve altmış üzerinde altmış üç kişi yaralandı. beş kişi de gözaltına alındı. Peki bu gösterileri, bu halkı sokağa çağıran insan olan Furkan Bölükbaşı, Bölükbaşı soyadı herhalde. Bir şeyin başı da herhalde Bölükbaşı'ydı. Doğru hatırlıyorsam arkadaşlar şu an doğru hatırlamayabilirim. Bir şeyin başıydı ama da neyin başı olduğunu unuttum. Arkadaşlar bu adam halkı sokağa çağırıyor ve bir kişi, bir insan ölüyor ve altmış üç kişi yaralanıyor. Ve bu adam hiç gözaltına falan alınmıyor. Bu halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme suçu değil midir? E bu suçtur. Halkı kin ve nefrete sürükleme suçu değil midir bu? Adam ne resmen sokağa çağırmış halkı. Görüyorsunuz siz de tweetleri yanında. Ama bu adalet ve hukuk sadece hükümetin istemediği insanlara mı uygulanacak arkadaşlar? Bu adamın işlediği suçu biz hukuksal olarak suç olarak görmeyecek miyiz? Adalet dediğimiz kılıç sadece karşı ve muhalif düşüncede olan insanları mı kesecek? Adaletin kılıcı yandaş olanları kesmeyecek mi? Adaletin kılıcı adaletin arkasına saklanmış insanları görmeyecek mi? Görmesi gerekiyor. Adalet varsa ortada, herkes Müslümansa adalet herkese eşit uygulanması gerekiyor. Ama bu adam halkı alenen kin ve nefrete sürükleme suçundan alınması gerekirken alınmıyor. Bir kişi, bir insan ölmüş olmasına rağmen bu insan içeri alınmıyor. Arkadaşlar bir de bu insan eskiden Fethullah Gülen'le, Fethullah Gülen'in örgütüyle bağlantısı olduğu bilindiği halde içeri alınmıyor. Böyle yani arkadaşlar bu adamın hem Fethullah Gülen'in güçlü olduğu zamanlarda Fethullah Gülen'in de bağlantısı var. Şimdi kimlerle bağlantısı var bu adam? Bu adam halkı alenen kin ve nefrete sürüklediği halde hiç kimse bir şey yapmıyor ya. Ve bir vatandaşımız ölüyor. Bir vatandaşımız ölüyor ve bu adam hala dışarıda gezebiliyor. Söylenecek hiçbir söz kalmadığı zaman sadece olayları tekrarlamakla geçer ömrümüz arkadaşlar. O yüzden şimdi bir de bizim önemli, değerli ve fikir olarak tamamen saçma düşüncelere sahip olan dayımız bir yorum yapsın da biz de sizlerle beraber bir dinleyelim arkadaşlar. Neler diyor, neler anlatıyor bize. Dayı hadi konuş bakalım.
Mustafa bu ve bunun gibi adamlar neden suç teşkil etsin ki? Ben anlamıyorum. Halkı nasıl kin ve nefrete sürüklüyorlar? Saçma sapan polemik yapmayın. Ne olmuş halkı sokağa davet ettiyse? Filistin'in yanında olmak için eylem yaptılarsa ne olmuş? Yani askere göstericiler saldırması kötü bir olay. Tabii bir kişi de ölmüş ama bu halkı kin ve nefrete sürükleme amacı taşır mı hiç? Dava önemli dava, Filistin davası.
Evet arkadaşlar, siz de gördünüz, dayımızın böyle saçma sapan veyahut da doğru bulduğunuz yorumlar olabilir. Bizim bu dayı gibi insanların diğer Pelinsu ve Berkecan'ın da yorumlarını ve fikir yapılarını merak ediyorsanız kanalımıza göz atıp diğer videolarımıza bakabilirsiniz. Konsepti anlamadıysanız kanalımızın diğer videolarına bakıp göz atabilirsiniz. Diğer videolarında bu adam ne diyor falan diye. Şimdiden sizlere esenlikler dilerim. Böyle insanlara da hiçbir zaman değer atfetmeyin arkadaşlar. Esenlikler dilerim. Bay bay.